Parrot Kulüp Güncel adlı kanalımdan herkese yepyeni bir videoyla günaydın arkadaşlar. Neden günaydın diyorum? Şu anda Kuzey Kıbrıs'ta sabah saatlerindeyiz arkadaşlar. Bebekler beni uyandırdı. Sesini duyuyorsunuz zaten. Şu anda kucağımdalar. Sevgili dostlar, bir önceki videoyu izlemediyseniz şayet kanaldan geçmişe dönüp onu izleyebilirsiniz. Tekrardan söylemek istiyorum. Yeni bir kanal açtık. Bu kanal tamamen yenidir. Beni tanıyanlar biliyor zaten. 180.000 takipçili bir kanalımız vardı. Onu kaybettiğimiz için şimdi yeni kanalla sizlerleyiz. Videonun açılışında bunu da söylemek istedim sizlere. Sakin ol kızım, sakin ol. Tamam. Evet sevgili dostlar, İnşallah bu kanalda da güzel içeriklerle sizlerle birlikte olacağız. Şimdi ufaklıklar kucağımda, videoma ilk defa denk gelenler varsa onlara da söyleyeyim. Muhabbet kuşu var arkadaşlar şu anda avucumun içerisinde. Kameranın açısı onları almıyor. Çünkü biraz uzağa götürürsem sesim az geleceği için. Öncelikle bu şekilde bir açılış yapmak istedim sizlere. Bugünkü videomuzda yavru muhabbet kuşları nasıl beslenir onu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Öncelikle şöyle yavru mamamızı göstereyim. Evet, kameramız netlerse aynen. Ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Yavru muhabbet kuşları için. Bakın üstünde zaten görüyorsunuz yabani kuşlar var arkadaşlar. Doğadaki, yaban hayattaki kuşlar var ya. O yüzden tercihim bu yönde oldu. Sebebine gelince de, bu arada reklam değil bu arkadaşlar. Sebebine gelince bu markanın içeriğine baktım. İçinde protein oldukça zengin arkadaşlar. Yani doğadaki kuşlar biliyorsunuz, anneleri onlara solucan, kurt, bu tip şeyler de yediriyor veya böcek. O yüzden bunun içeriğinde onlar da var. Tabii ki o yedirdikleri böcekler, kurtlar protein ağırlıklı olduğu için bu hayvanların gelişmesinde de güzel katkı sağlayacak. Şimdi lafı çok fazla uzatmayayım. Videoma yeni geldiyseniz bu arada kanalımıza abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Şimdi mamalarını hazırlayalım. Ufaklıkları çekeyim artık. Beni görmekten sıkılmış olabilirsiniz. Biraz da onlarla vakit geçirin. Hadi bakalım başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, ufaklıklarımız burada. Havlunun arasında sardım onları üşümesinler diye. Kameramı biraz daha yakına alayım. Hatta şöyle biraz da aşağıya çevirebiliriz.
Aynen, daha rahat görmeniz açısından. Evet, bıttımlar bunlar arkadaşlar. Bakın, geçen bir önceki paylaşmış olduğum videodan bu yana bayağı bir renkleri ortaya çıkmaya başladı. Tamam, sakin olun çocuklar. Şimdi hemen mamalarını hazırlayalım onlara. Şöyle bir set yapayım çünkü bir yere sokulmak istiyorlar. Heh, kalın siz, hemen mamanızı hazırlıyorum. Bekle, gitme bir yere. Zıpırcık, bekle orada. Sakin olun, sakin olun. Sakin olun. Evet arkadaşlar, mamamız şöyle toz şeklinde. Hemen ondan biraz alıyorum. Fincana aktarıyorum. Çocuklar bayağı heyecanlandılar arkadaşlar. Tamam tamam, bir sakin olun. Tamam, yiyeceksiniz. Gelin gelin. Şurada durun. Hadi burada bekleyin. Böyle bekleyin. Tamam, kal orada. Evet, suyumuz da ısındı. Arkadaşlar ben mamayı kaynar suyla yapıyorum. Sebebine gelince mamanın hemen açılmasını sağlamak için, yani mamayı soğuk suyla yaparsanız veya ılık suyla mama hemen şişmez ve kıvam almaz. Ben kaynar suyla yapıp sonra sıcaklığını test edip o şekilde yediriyorum hayvanlarıma. Evet, şurada durun siz de. Kameradakiler kayıtta görsünler sizi. Bakın mamayı bu şekilde. Bu arada kaşıktan bahsedeyim. Bir tane çay kaşığını böyle ağzını eğdim arkadaşlar. Şimdi göreceksiniz zaten ne kadar rahat yiyorlar bu şekilde. Enjektörle çok küçük kuşları yedirmek riskli. Eski kanalda biliyorsunuz enjektörle yediriyordum kuşları. Ama onlar papağandı arkadaşlar. Muhabbet kuşlarını enjektörle yedirmemeye özen gösterin.
Bu şekilde yedirirseniz daha verim alırsınız. Hayvan istediği kadar yer. Hadi hazır mısınız? Gel bakalım senden başlayalım. Yaygaracı. Evet arkadaşlar bakın şimdi. Şöyle netleyelim şurayı. Al aşkım al burada. Kendi isteğiyle hayvan ne kadar yemek istiyorsa o kadar yiyor. Görüyorsunuz. Kamerayı biraz daha öne alabilir miyim? Aynen. Nereye gidiyorsun? Düşeceksin sıpa. Al bakalım. <laughs> Ya şu görüntünün güzelliğine bakar mısın ya? Şu görüntünün güzelliğine bakar mısın? Sen de mi istiyorsun? Gel, sen de mi istiyorsun? Al, al. Al bakalım, al. Arkadaşlar bunlar bir like hak etmiyor mu şimdi ya? Lütfen. Duygu ve düşüncelerinizi bizimle paylaşın. Al burada, al al. Kardeşiyle birbirini beslemeye çalışıyor. Al bakalım al. Al sen de al, al. Sese bak sese. Şimdi arkadaşlar ben böyle bir sıcak su yapıyorum bir de. Çünkü bir süre sonra mama soğuyor. Onun içerisine oturtturuyorum. Mamanın ısısını korumak için. Çünkü en ufak bir soğuduğunda artık yememeye başlıyorlar. Gel gel gel. Gelin şuraya gelin gelin. Kavga yok, kavga yok. Al bakalım al. Müthiş bir görüntü değil mi ya? Şunlara bakın ya. Al bakalım al. Al sen de al. Her yeriniz mama oldu, sıpalar sizi. Kim ister? Sen mi? Al sen de. Al bakalım.
Bilmeyenler için tekrar söyleyeyim. Bunlar iki kardeş arkadaşlar. Çok güzel iştahları maşallah. Aç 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 gel. Aç. Bunlara tabii bir de isim bulmak gerekecek. Onu da sizlerle beraber buluruz artık. Aç bakalım. Aralarında sadece bir gün yaş farkı var. Yani bir tanesi diğerinden bir gün büyük sadece. Yumurtaları gün aşırı yapıyor ya anne. O yüzden. Bakın bu şekilde annenin beslediği gibi oluyor arkadaşlar. Şırıngayla verdiğimiz zaman hayvan mamanın lezzetini de alamıyor. Direkt kursağa indiriyoruz ya. Hadi al. Kim ister? Dur dur, sakin olun. Al. Oh, kurban olurum size. Ne güzel yediniz. Ne güzel yediniz. Ne güzel yediniz. Kalın orada, gel. Gel. Al bakayım. Bir de arkadaşlar mamayı yedikten sonra bir sokulma isteği oluşuyor hayvanlarda. Yani bir yere sokulup orada artık mamayı hazmetmek istiyorlar. Al. Şimdi birazdan göreceksiniz, sakinleşecekler. Karınları doyunca, mideye doydu sinyali gidince, evet artık mızmızlanmaya başladılar. Oh, son bir kez daha sana mı verelim? Gel aşkım gel. Evet. Şimdi doydular, mızmızlanıyorlar arkadaşlar. Hadi geç uyu sen. Hadi geç. Geç uyu. Doydunuz artık. Doydunuz. Evet. Bahsettiğim görüntü bu arkadaşlar. Karınları doyunca artık böyle bir yere sokulup hadi bitti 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 bitti. Uyu hadi, hadi uyu. Uyuyun hadi, uyuyun çocuklar. Hadi örteyim üstünüzü. Hadi uyuyun artık.
Mama saati bitti. Evet, 1-2 dakika daha sıkılmazsanız izleyin arkadaşlar. Şimdi nasıl sakinleşecekler. Muhtemelen yuvada da aynen bu şekilde oluyor. Mamayı yedikten sonra annelerinin veya diğer kardeşlerinin altına sığınıp sokunup orada birbirleriyle ısınarak mamayı hazmetmeye çalışıyorlar. Evet, sakinleştiler arkadaşlar. Bitti, bu kadar. O kadar yaygaranın sonucu bu arkadaşlar, bitti. Evet sevgili dostlar, güzel bir videonun daha sonuna geldik. Beni beğenmenizi istemiyorum. Sadece bu ufaklıkları beğenseniz yeterli olur arkadaşlar. Yeni kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Kanalımızın sayısı günden güne 1-1, 2-2 artmaya başladı bile. Ben inanıyorum ki çok güzel seviyelere sizlerin sayesinde gelecek bu kanal. Bizden bugünlük bu kadar olsun. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoyu merakla beklemeyi unutmayın ve bildirim almak için de kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın sevgili dostlar. Hepinizi seviyorum. Öpüldünüz. Görüşürüz. Bay bay.